Sevmek nedir bilir misiniz? Sevmek, sevmek baktığın her yönde, her yönde onu, onu görmek, attığın her adımda onu, onu düşünmek, aynı yolda beraber el ele, yan yana. Yürümek, sevginle yemek, sevginle içmek, beraber ağlamak, gülmek, iyi günde, kötü günde, mutlulukta ve hüzünde beraber gülmek, beraber ağlamak. Aynı duyguları hissetmek, aynı gün doğmak ve aynı gün, aynı gün ölmek işte. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Ayten. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten'desindir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıldığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda. Gücenirim. Ayten'i öveceksiniz ne âlâ oturabilirsiniz. Bir kadeh de sizinle içeriz. Ayten'le iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama ben daha çok severim. Kimse benim gibi sevemez işte.